<laughs>
Hepinize merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Ses de çıkmıyor bunlardan. Bugün değişik bir şey yapıyorum çünkü niye olmasın? Niye olmasın diye diye başıma gelmeyen kalmadı.
Evet arkadaşlar, bugün Süheyla ne yapıyor dersiniz? Elinde boks eldivenleriyle ne yapıyor dersiniz?
<laughs> Bunlarla bir gün geçireceğim.
Arkadaşlar evet, onlarla bir gün geçirecek. Boks eldivenleriyle bir gün.
Geçiremeyeceğim.
Bu arada ışıklarımız yanıyor, dışarı aydınlık.
Korktum oradan bir şey diyorsun.
Çünkü evin ışığı pek yetersiz kalıyor aydınlığı. Çünkü dışarıda hava kapalı.
Çok sert.
Ankara'da hiçbir zaman hava açmıyor. Neden acaba? Bu yıl sanki böyle kasvetli bir yıl geçecek gibi. İnşallah açar.
Sen inandın mı bu dediğine?
<laughs> İnşallah dedim. <laughs>
<laughs> Hadi.
Takabiliyor musun kendi başına?
Ya ben, ben kendi elimle zor yaşıyorum. Bununla nasıl? Parmağım yanlış yerde mi?
Sizce Süheyla bir şeyler başarabilecek mi arkadaşlar?
Bu ne ya?
Boks eldivenleriyle hayat nasıl olacak?
Kafam.
Şu an onu test edeceğiz bir gün boyunca. Bakalım neler yapabilecek, neler yapamayacak göreceğiz. Takabiliyor musun? Yardım ister misin?
Utanma.
Böyle sıkı sıkı tak.
Abi beni öldür.
<laughs> Yardım ediyorum Süheyla'ya.
Bayağı yardım ettin ha. Burası niye böyle oldu? Bak benimki düzgün, seninki değil taktım, gördün mü?
Düzeltmedin. He.
Şurayı birleştirmem.
O, o zaman bir saniye onları düzeltiyorum.
Hı? Hep böyle özenmiştim.
Evet, taktık.
Bir de şey, hatta sana da bir ara yalvarmıştım beni boksa falan yazdır diye de yazdırmadım.
Hadi bir e, şöyle bir şeyler yap, görelim bir görelim hadi.
Milleti de. <laughs> Ben anime karakteri miyim? Oyundan mı çıktım ben?
Çok özenmişsin ya, az çok biliyorsundur.
Çok cidden çok özendim.
Geriye alalım seni biraz, şöyle sahneye alalım değil mi arkadaşlar?
Sahneye bak.
Sahneye alalım, evet başlayalım haydi. Bir göster bakayım nasıl oluyor boks.
Yeteneğim yok. Ben sadece yazılmak istemiştim.
Ama insanın biraz heves olması lazım yazılması için.
Hevesim vardı ama sen kaçırdın. Bana dedin ki milleti döversin demiştin bana.
Hı. Döversin.
Yapmazdım, sallama.
Arkadaşlar.
Burnum kaşınıyor, nasıl kaşıyacağım? <laughs>
Şimdi süre başladı. Süheyla'cığım. Bir gün boyunca, bir gün boyunca dayanabilecek mi emin değilim ama bir gün boyunca boks eldivenleriyle hayatta kalmaya çalışacak Süheyla.
Hayatta kalmaya çalış.
Yani yaşamaya çalışacak diyebiliriz.
Yardım da etmeyeceğim.
Ee, bazı durumlarda edebilirim, evet.
Lan burnum kaşınıyor.
Bazı durumlarda edebilirim. Ne gibi durumlar mesela?
Burnuma kaşı.
Mesela bakın şöyle bir durumda.
Aa! Vurma.
Burnumu kaşı dedi arkadaşlar. Demedi mi? Ben de kaşımaya çalıştım demedin mi ama?
Tamam da burnumu niye sık? Niye burnumu sıkıyor?
Ne yapayım, parmağımı mı sokayım burnuna? Ne istiyorsun? Gel, gel. Evet, ilk zorlu süreç başladı.
Lan.
Halının üstüne gel, halının üstüne gel. Düşerse kırılmasın. Benim keseme zarar görmesin.
<laughs> Bu kadar tek düşürdücü kesesi. Ya of ya.
Arkadaşlar daha başlamadan zorlu sürece başladık. <laughs> Evet. Hadi bakalım kullan.
Dokunma, işlemiyor. Bunu nasıl yerden geri alacağım?
Yüz, yüz tanıma koymalıydın.
Bunları önceden akıl edemez.
Tamam, ben sana yardımcı olabilirim.
Etme istemiyorum.
Süheyla'cığım ben sana yardımcı olabilirim. Bir anne olarak görevim, dinle.
Dokunma telefonu.
Ben dokunurum, sen dokun de, şurayı oyna, burayı oyna de, ben oynarım senin adına, hadi.
Sana şifremi söylemeyeceğim. Git buradan. Telefonu alamıyorum.
Ama ya, ama hiçbir kötü niyetim yok. Sadece yardımcı olmaya çalışıyorum bir anne olarak.
Kesinlikle girip mesajlarımı okumayacağım.
Evet.
Gel git şuradan. Aç, al aç, al aç hadi.
Hadi. Tamam. Dur bir saniye, bir saniye.
Al aç hadi. Al aç hadi. Git ne yapmak istiyorsan yap hadi.
Söyle. Ama sen söylemeden yapamam hiçbir şey.
Mesajları bari şöyle kaydır da okunmasın. Numara var çünkü kaydetmedim. Birinin numarası gözüküyor.
Tamam, o zaman telefondan uzak duruyoruz arkadaşlar. Süheyla'ya sıkıntı yaratmak istemeyiz.
Bana değil, millete sıkıntı olur. O da beni ilgilendirmiyor.
Evet, ilk olarak ne yapmak istiyorsun?
Perdeyi açmak istiyorum.
O oranınki değil.
Ne alakası var?
O oranınki, evet.
Oğlum boş ver.
Ne yapıyorsun?
Çak.
Hayır.
Bir şey yapmadım be, tamam. Ya şu kaldır. Neyse kilit var.
Nereye? Odana mı?
İşemeye.
Hiç şansın yok. Bütün gün sıkman lazım.
Ciddi misin?
Denemek ister misin?
Oturur kalkmam buraya.
Denemek, denemek ister misin?
Yaparım.
Elinde şu an eldivenlerim var.
Sence bu pantolonun kemerini ve düğmesini çöz.
O yüzden bütün gün tutmak zorundasın.
Keşke
Arkadaşlar ne dersiniz? Sizce lavabo molası versek mi Süheyla'ya? Şimdi değil de sanırım. Şimdi mi? Daha başlamadan mı?
Tamam be.
Hemen mi?
Hemen mi? Oh.
Ne yapıyorsun? Yiyebiliyorsun.
Akış.
Arkadaşlar yardım olmadan en azından meyve yiyebiliyor.
Yemeği nasıl yiyeceğim? Sen şuraya kaşığı sıkıştırırsın artık. Çok zekiyim ben. Yemek <laughs> versene. Bak şimdi. Çaresizlik. Yardım etmeye ne dersin?
Hayır. Ha, sen kendi işini yapabilecek yaştasın değil mi arkadaşlar?
Al. Gel.
Oraya atılmaz, oraya atılmaz.
Artık çok geç. <laughs> Oradan imkanı yok, alamam. Şimdi bak, eğer ki virüslenmek istemiyorsan
Virüsün yok ki.
ağzımla alırım kaşığı. Ben çıldırtma.
Elinle alman lazım.
Hangisiyle?
Hmm, hangisiyle istersen olsun.
Ayağımı sence buraya çıkarabilir miyim ben? <laughs> Benim öyle bir yeteneğim yok.
Neyse tamam, dokunma hepsine.
Şuraya sıkıştırsana.
Kaşık orada.
Şuraya sıkıştırsana.
Cinnet geçireceğim şimdi. Heh. Şunu versene ya. <laughs> Ne olur çok çare.
Neyse az çok yardımlar yapabilelim.
Şuraya, şuraya sıkıştır.
Hı. Artık bir kaşığım var. Mutlu musun?
<laughs> Ne yapacağım bununla?
Yemek yiyeceksin.
Dostum, yıllar boyu seninle aç kapı yaptık. Sıra sende, hep ben açtım. Sen aç şimdi. Ne olur.
Evet, yıllar boyunca Süheyla ile yaşıt bu arada o.
Kaşıkla yiyecek ne var?
Pilav.
Aa, elim sığmıyor.
Çekil, çekil, dolabımı risk atma. Çekil, çekil.
Sığ. Yemin ediyorum küçük çocuklara döndüm ya. Bu bana düşman mı?
Hayır, sana anneannem diyor. Daha ne demesini istiyorsun?
A- anneannesi gibi mi duruyorum?
Bilmem, belki öyle görüyordur o. Arkadaşlar, kendi başına alamadı. Dolabı riske atmayayım, yemeği riske atmayayım, mutfağımı riske atmayayım diye.
Yalan. Alıyordum, izin vermedi. Git sen dökersin dedi.
Evet, alıyordu ama nasıl alıyordu? Ben verdim artık, hadi kendi karnını doyursun diye. Bu şekilde herhalde doyurur.
Aynen bir buçuk saate falan yani.
Vallahi pilav dibinde şey bırakma, yemek bırakma, ağlar arkandan.
Sence ben ki normalde bile kaşığı zor kullanan insan bak düştü. Bununla bunu nasıl sıyırayım?
Hadi kolay gelsin, afiyet olsun. Evet, geldim.
Yardım etsene.
Ne konuda?
Aç bir üç dört saatlik bir şey izleyin. <laughs> Zaten değiştiremem hadi.
Burnunu kullanabilirsin. Dene bir.
Yemin ediyorum yoruldum. Yeter ya. <laughs> Dalga mı geçiyorsun benimle? Bak.
Tarayıcıyı açayım senin için. Sen burnunu kullan tuşlarda. Söyle bana. Tarayıcıyı açayım ben sana.
Ben ki profesör.
He?
Seninle mi uğraşacağım? Git öte. Aa! <laughs> Bu değildi amacımdır. Şunu... Çok çaresizim. Şunu kapat ya. <laughs> Gözünü seveyim, kapat.
Hadi. <laughs>
Dur. Okey.
Tarayıcıyı açtım bir zahmet. Hadi, çok zahmet oldu ama açtım sonunda.
Arım sıkıştı. <laughs> Dur halledeceğim bak şimdi şuraya tıklarsam. Tıkla, okey.
Şimdi
Hmm.
hazır mısın action'a?
Hazırım.
Klavye çok özür dilerim.
Ah, dil olmaz.
Hadi ama!
Dil olmaz, burun.
Ne izleyeyim?
Burnuna yaz. Müzik dinle mesela.
<laughs>
<laughs> Dinleme. <laughs> Neyse.
Niye dalga geçiyorsun benimle?
Pardon, özür dilerim.
Özürü cidden içten mi de? Kurtar beni!
Hayır.
Evet.
Baştan anlaştık.
Bu beni hiç alakadar etmez.
Onlarla yirmi dört saat. Onlarla yirmi dört saat.
Böbreklerim iflas eder.
Baştan anlaştık.
Dayanmaz buna. Bak organlarım eder, ben değil.
Çok güzel. <laughs>
Dokunma!
Yalnız bırakabilirim seni. Artık yazmayı öğrendim burnunla.
Ne?
Evet.
Ayıp ediyorsun.
Yazabilirsin, izleyebilirsin.
Anne.
Ne oldu? Sıkıldın mı bilgisayarda?
Bir şey yapabilir mi diye sorsana.
Burnunu gayet güzel kullanıyordum biraz önce. Ha.
Şimdi mola istiyorum.
Ne molası istiyorsun?
Çişim geldi. Ne molası istiyorum ne demek, içimde mi tutayım?
Hiç öyle şey gözükmüyorsun aslında.
Oturuyorum gitsin diye.
Ot- oturunca gidiyor mu?
Hareket edince <laughs> bak gözünü seveyim. İnsanların tuvalete gitmesine izin vermemek günahmış. Şu an uydurdum. <laughs> O yüzden izin ver.
Hı.
Ne olur.
Arkadaşlar sizce Süheyla'ya o şeyi vermeli miyiz, molayı?
Karnım ağrıdı. Hadi lütfen. Bak <laughs> ne olur. Yoksa hemen şuraya bırakabilirim. Bak sen temizlersin sonunda, yapma. Anne ne olur. Ne olur ya.
Arkadaşlar vermeli miyiz?
Eziyet çekmemi mi seviyorsun sen ya?
Sizce o molayı vermeli miyiz? Neyse hadi verelim, kıyamadım hadi.
Bak hiç acımam ha.
Tamam tamam veriyorum veriyorum. Evet, Süheyla'yı bekliyoruz arkadaşlar, izin verdim. Gel gel gel. Makinede çamaşır sıkıyor. Gel gel kızım gel. Orada bütün gün kalamazsın. Bak orada eldivenlerin seni bekliyor.
Benim birazcık daha kalmış, onu yapacağım.
Ne kadar beklemeyi düşünüyorsun? Sonuçta orası lavabo. Hadi.
Evde üç tane lavabo var. Başkasını kullanın.
<laughs> Hadi bakalım.
Belki ben biriktirdim üç güne.
Çoğu gitti, azı kaldı.
Neyi?
<laughs> Gün, günün günün.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar bütün gün anne anne diye bağırarak geçiyor. <laughs>
Yapamıyorum çünkü. Dayanamıyorum artık ben.
Tak eldivenlerini. Söz bir dahaki turda. Evet, beğeni alırsa arkadaşlar.
Tamam ya.
Beğeni alırsa bu video bir dahaki turu Nurettin'le çekeceğim. Hadi giy eldivenlerini.
Sen cani olduğunu düşünüyorum bazen, biliyor musun?
Neden?
Bana inat yapıyorsun. Ben bunu tek elimle nasıl yiyeyim?
Sen giy, ben sana yardımcı olurum.
Yoruldum ya, yoruldum. Gerçekten yoruldum. Vakit yok. Bari eldiven giyerken rahat bırak.
Bir şey yapmıyorum.
Tövbe tövbe.
İyi misin?
İyiye mi benziyorum?
Pek değil. Hayatla bağlarını koparmış gibisin.
Çok az kaldı, onu da yapmam ama şu kadar. Şu kadar. Çok zor. Şey, şu kadar olarak anla. Anladın değil mi bence?
Anladım.
E bunu da büyük.
İyi yönden düşün, ellerin acımıyor vurduğun zaman.
Gel test edelim.
Yok. Bana değil.
Duvara mı vurayım, ne istiyorsun? Delinirse ne yapacaksın? Bir şey olursa.
Bir duvarda dene bakayım.
Bir şey elim kır.
<laughs> Kırma.
Kırma ne demek ya?
Alt tarafı bir güncük ya.
Bu arada cidden hissedilmiyor. Vurayım mı? Pideyi kırıyormuşum, hissetmiyormuşum. Hiç güvenli değil.
Ne yapıyorsun? Dua mı ediyorsun?
İnsanlar çünkü böyle dua ediyor.
Ne bileyim ben, ne yapıyorsun şu an?
Belki bilmediğim bir yeteneğim falan vardır, açar beynim diye düşünüyorum. Ama yok sanırım.
Dişlerini kıracaksın. Babandan yardım isteyebilirsin.
Ne yapıyorsun? Aha, o ne? <laughs>
Kızın bütün günü böyle geçirdi. Tamam mı? Şu an e, su bidonunu açmaya çalışıyor.
Hayırdır?
Yardımcı olabilir misin ona?
Tabii ki. Ver. Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun dedi bana.
İçebilirsin.
İyi de bunun dibindeki ne?
Neydi bendeki?
Babanı yumruklayabilirsin. Sıkıntı yok kızım.
Ben de ıslandım. <laughs> Çok hep isterdim bunu yapmayı, biliyor musun? <laughs>
Havuzda boğulsam daha az acı çekerdim. Genzim yanıyor.
Ama ben ıslandım.
Kızcağız bütün gün onlarla zaman geçirdi. Neredeyse hava kararacak Murat artık. Sen de üst şaka mı yapıyorsun? Kızım haktır babana, haktır.
Hayır, hayır lütfen.
Haktır çocuğum.
Bak daha hayır lütfen.
Bak o şeyleri deneyebilirsin.
Bak, acıtır.
Ee, eldivenleri, eldivenleri
Hayır, o boks eldiveni nerede çıktı?
Eh.
deneyebilirsin.
Yok.
Buraya, buraya gelmezsem daha sert vururum.
Gelmem. Gel. Tamam vur.
Yaparım.
Vur. Vur bakalım.
Hadi. Hadi yapıştır.
Bana dalga mı geçiyor?
Evet, bence geçiyor.
Vur.
Ama eli geri bükülür. Sonra biz uğraşırız.
Deme, kırar elini.
Dene bakalım bir. Oha.
<laughs>
Bak.
Yok sen vurma. Vallahi sert iniyor be.
Kızım burnunu doldurdun. Gel çocuğum, gel yavrum.
<laughs> Annen de dalga geçiyor kızım.
Sıcak mı bu sümüğümü gel.
Evet, ne olmuş?
Ne olmuşa benziyor?
Ha, çalışamıyorsun.
Ha, çalışamıyorum.
<laughs> Şaka maka akşam ettin ya.
<laughs> Dalga mı geçiyor ya? Sırtım kaşınıyor, sırtımı da kaşınıyor.
Ah, arkadaşlar bugün Süheyla için çok zorlu bir süreçti. Gel kaşıyım. <laughs> Ama inanın dayandı.
Şu
Sırtını da sıkı sıkıya giyindi. Çünkü burası buz gibi arkadaşlar.
Aa, yırt demedim.
Pardon, pardon, pardon.
Sinir oluyorum o sese, yapma bir daha. Yapma.
İyi misin?
Bunların bedenimle bütünleştiğini hissediyorum. Çıkarırsam eksik kalacak sanırım elimden.
Alıştınız yani birbirinize.
Öyle bir şey söylemedim.
Arkadaşlar sonunda akşam oldu. Süheyla bütün gün zor bir süreç geçirdi. Tabii ki bütün günü sizinle paylaşamıyoruz. Kesit kesit paylaşabiliyoruz. yedi yirmi dört sonuçta onu çekemiyorum. Evet, fikirlerini alalım, şeylerini, düşüncelerini alalım. Nasıl bir gündü?
Aklınız varsa yapmayın.
<laughs> Direkt cevapladı. <laughs>
Aklınız varsa yapmayın. Sence mantıklı değil mi?
Mantıklı, evet, mantıklı.
Kolumu yukarıda kaldıramıyorum bu kadar.
Çok zordu. Gerçekten zordu arkadaşlar. Her organımızın kıymetini bilmemiz lazım.
Buna bak.
Ellerimiz bizim için çok önemli. Bunu iyice anlıyoruz bu tür şeylerde. Evet.
Yani insanların e, benim gibi ruh hastası olmadığını düşünüyorum. Bütün günü böyle geçirecek.
Aslında yani o yönden değil de arkadaşlara eğlenceli vakitler sunmak adına yapıyoruz böyle şeyleri. Arkadaşlar.
Çok eğlendim. Anlatamam yani. Öyle böyle değil.
<laughs> Ben eğlendim. Umarım sizler de izlerken eğli-, eğlenirsiniz.
Allah için bir gün yer değişebilir miyiz? Bir gün de sen şu, şunu yap. Ben çekeyim.
Ama şey yaptım. Arkadaşlar çok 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 like atarsalar abine yapacağım ikinci turu.
Neden sen yapmıyorsun?
Ben mi yapayım?
He, niye sen yapmıyorsun?
Arkadaşlar ben de yapabilirim ama bunlar beni düzenli çekmiyor.
Yalan.
Biri diyor ki elim titriyor. Biri diyor ki e, işim var. Herkes bir şey diyor. Doğru düzenli çekmiyor.
Bir kere
Bu evde elinde kamera olan sürekli benim.
bunu bir algıla. Parmağımı sana doğru yönelttiğimi algıla.
Hı.
Bir kere bana çek dediğinde ne zaman gelmedim?
Hı.
Anne, oyun oynuyorum. Anne, e, şey dizi izliyorum. Anne, kitap okuyorum.
Öyle bir şey yapmıyorum. En fazla beş dakika sonra geliyorum. Diğerleri gibi bütün gün gelmemezlik yapmıyorum ben.
Hmm.
Ayıp ediyorsun şu anda. Küstüm. Kolumun altına da girmiyor. Sıkıştı şu an, biliyor musun?
Bak, elle elimi, elle elimi, elle. En sonunda çıkarttı arkadaşlar. Çünkü bayağı bir uzun süre bütün gün boyunca içinde kaldı. Elim elle çıkardı.
Niye?
Bak şanslısın. Sen elle elimi. Nasıl? Elleri yeterli terli elleri.
Ne yapayım? İçi şey çok.
Ellerini bak, git ellerini sabunla yıka.
Bez.
Ondan sonra ellerini kremle kurut iyice.
Yanmış plastik kokuyor elim. Vallahi çok kötü kokuyor.
Ama arkadaşlar gerçekten yani büyük bir azim ve sabır sergiledi. Gün boyunca bunlarla kaldı. Üzeri değişik, üzerine bakmayın. Murat abiniz ıslattığı için üzerini değiştirdi.
<laughs> Komple bir yer.
O hakkı tanıdım ona.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
<laughs>
Bunları vermem bu arada artık.
Onlar abinin.
Beni hiç ilgilendirmiyor. Ben artık bunlarla bütünleştim. Bunlarla yaşayacağım.
Arkadaşlar sizleri seviyoruz. Bugünlük bu kadardı. Süheyla'nın e,
Girmiyor elim, terlemiş içi.
azim ve başarısını tebrik ediyorum. Bütün gün bana dayandı. O elindeki eldivenlere dayandı. Çok zorlu bir süreç geçirdi. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız bol bol like atın. Sizleri seviyoruz. <laughs> Süheyla onaylamasa da yine de bir şeyler yaparız. Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere.
Artık ellerimi arkamdan bağla, kelepçeler öyle geçiririm. Ağzımda böyle ayaklarımla yaparım yemeği, değil mi?
Yapsak mı arkadaşlar, ne dersiniz?
Ö
<laughs> Şaka şaka. <laughs> Görüşmek üzere.
Pes! İstifa ediyorum, senedi yırtarsın.